Nasıl bir okul? Milyonlarca anne babanın yüreğindeki en önemli soru. Hangi okul, hangi öğretmen? Peki biz nasıl bir okuluz? Bilim yaşam öğrencisi nasıl olmalı? Temelinde öğretmenlerimizle birlikte hedeflediğimiz en önemli gaye öğrencilerimizin özgüvenli olmalı. Öğrencilerimiz araştırmalı, öğrencilerimiz düşünmeli, öğrencilerimiz bilmeli. En önemlisi de neyi bilmediklerini bilmeliler. Temel gayemiz sorgulayıcı, düşünen, düşündüğünü uygulamak için çaba sarf eden bireyler yetiştirmek. Yani bu ülkenin yarınlarına yapı taşları koymak. Eğitimde sistem düşüncesiyle altyapısı oluşturulmuş olan eğitim vizyonumuz, yabancı dil dersleri, akademik dersler, laboratuvar çalışmaları ve uygulamalı derslerle birlikte son derece renkli bir mozaiğe sahiptir. Öğrencilerimiz laboratuvarlarımızda fen ve matematik derslerinde edinmiş oldukları teorik bilgileri pratiğe döküp uygulama şansı bulurlar. Atölye çalışmalarımızda ise ahşap, kodlama, maker, görsel sanatlar, müzik gibi uygulamalı dersleri geleceğe dönük kendi hayatlarına estetik bir bakış açısıyla ekleme şansına sahip olurlar. Öğrencilerimizin özellikle dördüncü sınıf düzeyinde ortaokula rahat bir geçiş yapmalarını sağlama amacıyla branşlaşma ve branş öğretmenleriyle tanışma, ortaokulun müfredatına uygun bir şekilde akademik derslerini organize ederek onların bu süreci daha rahat bir şekilde yaşamalarını sağlamaktayız.